Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden 23 Şubat 2025 Pazar. İstanbul'da son 2 gündür çok güzel bir kar yağdı. Biz de tavuklarımızı kontrol etmeye geldik. Geçen yaz civcivden yetiştirmiş olduğumuz tavukları ilk defa bugün karla tanıştıracağız. Bakalım dışarıya çıkacaklar mı? Nasıl bir tepki verecekler? Şöyle bayağı bir kar yağışı oldu. Evet, bakalım tavuklarımız karı görünce nasıl bir tepki verecekler. Gel kızım, gel. Gel. Evet, ilk defa kar görüyorlar. O yiyorlar. Gel, gel. Gel kızım. Evet, susamış olabilirler. Çünkü gece eksilere düştü burada. Suları donmuş olabilir. O yüzden susuzluklarını gideriyorlardır. Ama gördüğünüz gibi temkinliler, çok dışarı çıkmak istemiyorlar. Horozumuz ötüyor. Evet, suluklarımız donmuş. Gel, gel. Bakalım kandırabilecek miyiz? Gel kızım, gel, gel, gel. Gel. Gel, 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 gel. Kanmıyorlar. Geçen yaz civcivden yetiştirmiş olduğumuz bu tavuklar ilk defa kar görüyorlar. Bizim gibi İstanbul'da yaşayanlar da son zamanlarda kar görmemişlerdi. Tavuğumuz da susmuyor. Canlı yayına eşlik ediyor da. Kümesimiz bu şekilde. Evet. Susamış oldukları için kar yiyorlar. Bahçemizi gösterelim. O da bu şekilde. Şimdi güneş açtı. Tavuklar temkinli. <clears throat> Şöyle içlerine doğru gidip kar verelim. Gel. Gel kızım, gel. Evet. Evet, yiyorlar karı, görüyorsunuz. Daha çok elimi yemeye çalışıyorlar ama güneş de vuruyor bir yandan.
Afiyet olsun. Beğendiniz mi? Temiz temiz. Tabii gezdikleri için çamur olmuş her yer ama bugün bunları temizleyeceğiz. Yemlerini kontrol edeceğiz. Suları dediğim gibi donmuş. Su içememişler. O yüzden susamışlardır. O da karla idare ediyorlar şu an. Temiz su vereceğiz onlara. Buyurun. Afiyet olsun. Biraz daha yemez misiniz? Gelin. Şu şekilde şu açıdan gösterirsek daha iyi. Tavuklar elden yem yemeye alışık oldukları için çekinmiyorlar, korkmuyorlar benden. Genellikle de elle besleme yapıyoruz arada, yazın özellikle. Civcivden de elde yetiştirdik. Anneleri baktı. Buyurun. Hadi bakalım buyurun be ya. Afiyet olsun. Şu an havaya ortalama -2, -3 derece. Ama hava güneş açtı. Bundan sonra da kar yağmayacak görünüyor İstanbul'da. Bakalım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bundan sonra böyle yayınlarımız olacak. Abone olmayı unutmayınız. İstanbul'da genç bir çiftçinin maceralarını izleyeceksiniz. Teşekkürler, sağlıcakla kalınız. Tavuklarımız yemeye devam ediyor.